Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Far Cry Primal'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Far Cry Primal yeni çıktı sayılır arkadaşlar. Bundan bir 3-4 ay önce çıktı galiba. Far Cry Primal'da şimdi bugün serbest takılacağız. Burada şimdi şeyler falan var. Serbest mod olacak bugün. Mamut mu öldürsek üstüne mi binsek? Önce üstüne binelim. Hadi bakalım üstüne binelim be. Bugün serbest takılacağız. İlk bölüm nedeniyle. Burada ne oluyor lan? Burada bir şey mi var la? Ne var orada? Bir şey gördüm orada, dur. Mamut mu ölmüş orada? Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Çık lan buradan. Şuna bak. Arkadaşlar size oyun anlatayım. Oyunda şöyle bir mod var arkadaşlar. Bu modda şunu aşağı ineyim de. Bu modda adamın hissi. Bu ismimiz Takar arkadaşlar. Şurada map falan var, bayağı böyle büyük. Böyle kendin açıyorsun giderek böyle. Bacağım kaşındı anasını. Tamam. Böyle modu var. Burada hissi var adamın. Böyle hayvanları, bitkileri görebiliyorsun, böyle insanları. Adımız Takar arkadaşlar. Biz şeyden geliyoruz. Neydi? Wenja kabilesinden. Bizim düşmanlarımız var. Udamlar. Onlar yamyam arkadaşlar. Yamyam derken böyle canavar gibi değil. Canavar gibi ama insan. Tabi. Tabi. Böyle bir gidelim. Sonra burada hayvanlarımız var arkadaşlar. Burada sırtlan var, jaguar var. Bunları elde ediyorsun işte. Burada böyle sabertooth'lar falan var. Şurada kurt var. Lion var. Leopar. Tamam, ayı falan var işte. Bir ayı, bir şeyi çağıralım. Ayı çağıralım bakalım. Gel buraya. Ha. Yakala lan şu ayıyı. Yakala lan onu. Bizde var değil mi ayı? Şey pardon, leopar. Aa bak bak izle. Yakala lan şunu. Öldürürüm. Bir ısırışta aldı ya. Şuna bak. Nerede lan şu jaguar? Heh, şeyini aldım. Yüzdüm derisini. Şimdi şuna dur bakayım.
Gel bakayım buraya. Gel. Şurada da Pilot Saber tutumuz var. Gel buraya Saber tut. Şöyle bir sevelim bakalım bir. Çok güzel hayvan ya. Bunlara gerçekten similyadan dönüyorlar arkadaşlar. Şuna bak. Salla papayı. Right diyelim. Hadi bir göreve gidelim. Evet arkadaşlar, buradan ışınlandım. Şuradan şöyle direkt. Bunlar ışınlanma noktalarımız. Yani evler. Öyle şuraya gidiyorum bir. Gidelim oraya doğru bakalım bir. Nerede? Şurası değil. Ha şuradan. Sen git. Dur bakalım. Dur sen mi git yavrum. Oraya tırmanamazsın sen. Git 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 git. Bas. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Evet arkadaşlar, göreve geldik. Bu ne? Evet, nereye gidiyoruz? Adamın hissi diyor. Yani RS aynen. Şunu alalım da bir işimize yarıyor. Silah milah yaparız. Aynen şuna gidelim. Nerede? Şu ayak izleri. Gel oğlum buraya. Nasıl bir hayvana bakalım. Beyaz diyorum bende var değil mi? Ağzına. Tamam, izleyelim şunu, izleyelim. Hiç vurmaya gerek yok. Şuna bak anasını. Hayvan ya. Çok çok güzel ya. Tamam, siktire gidebiliriz.
Winja Sushaline Bidram.
Ne diyor? Venjalar. Venja'nın izi mi ne diyor? Venja ölmüş diyor galiba. Yok. Hadi lan ne hız yavaşsın ya. Sarmaşık mı la bu? Aynen. Burada izler. Bu ne lan? Lan adam öldürebilir miyim acaba?
Üf. Ağzına gömdüm. Şunu bak arkadaşlar, burada şey var. Yani yakın mesafe çok güçlü. Uzun mesafe. İkili ok. Bu adamın ağzına sıçıyor. Daha yok mu? Yok. Şuradan geçebiliriz. Yolumuzu temizledik. Ha. Dur hemen. Uzun ananı sikerim ha. Amına kodum çocuğu. Anan. Havuza atlayalım, havuza. Havuz diyorum onu. Buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Tigri. Tiger. Aferin lan sana. Lan amına koyacağım şu görüşün ya. Ananı siksin Aydo. Oğlum uzun almışım. Birisini. Uzunda isabet az.
Izila guan hogni hisu, sahi pachong.
Oğlum ne düdük çaldınız la?
Sushalain Marwa.
Tiyi magistala.
Iswasar Akista. Rashtrawa Karcha.
Buradan mı gidiyoruz?
Palhu huarsto sim hayat.
Venjaların population'ımız attı. Popülaritimiz. Onu ananı avradını yarasa sandım. Yarasa mı yoksa değilmiş. Oğlum hiçbir şey göremiyorum lan. Burası neresi? Bacağım kaşındı, sikeceğim. Tamam. Ne burası? Burada yapılacak bir şey var mı? Sırtta ananı. Dur dur. At bakayım. Şunu al bakayım. Kaçtı. Şu gitsin. Aynısı mı la? Değil galiba. Attım yarram. Aynısı mı la? Fış fış fış. Aynısı mı? Başkası sandım. Şunu bir sevelim.
Burada yapacak bir şey yok. O zaman ışınlanalım. Evet arkadaşlar, ışınlandım şu an. Şunun üstüne binelim gidelim bakalım be. Orada şöyle bakalım. O ne lan? Bitkiymiş. Şu Nerd Clay mı? Nerd Clay'lar işe yarıyor. Yok bokmuş. Bu aa, Take Clay. Aynen Nerd Clay. Güzel. Şu bok. Şurada Nerd Clay'mış şu. Dur alırım. Alalım. Nerd. Değilmiş. Çık. Çıkamıyor mu gerizekalı? Nasıl bir simülasyonsun sen? Nasıl bir sabertooth'sun? Yürü gerizekalı. Atlasana üstünden. <laughs> Amına kodum git. Ha, ne oldu? İn bakalım şuradan. Şuradaydı. Nerede? Şurası. Buradan ölürüz değil mi? Oo, iyi düştük ama buradan nasıl kurtaracağız? Ne yapalım biliyorsunuz mu? Aa böyle. Kaya kaya inelim, tamam.
Warpati, Winja Baldahata.
Şuna bir benja benja yapalım.
Utam Shajan, Balzata Damsha, Palu Winja Waikash, Ushajan Kwan, Tujarta Pata, Uwinja Dijam Sai.
Kalk konuşalım bakalım. Hadi gidelim sikelim. Hadi. Ucakala şu. Nereye gidiyorsun? Geri zekalı. Ne bekliyorsun? Bir şey de söyleme. Buraya mı gideceğim? Oğlum nereye gidiyorum ben? Tipini sikeyim ya. Tipe bak. Kafanda ne var lan öyle? Bak oğlum geri zekalısı. Gidelim şöyle. Ne yapıyoruz oğlum? Bir sikim yapamadık, geri dönüyoruz, evet. Bari şuraya gidelim ya. Böyle bir gidelim. Gel la buraya. Nereye gittin? Neredesin? Heh, geldin mi? Tamam. Bu ne? North Clay değil bu. Pancara benziyor anasını. Aha geldi adamlar. Tamam. Oğlum ne oldu? Kol gitti anasını.
Bu kadar mıydı la? Gücünüz bu kadar mıydı? Bu kadar basit miydi şimdi siz? Bunu da alalım gidelim. Aa, nerd cheddar var burada. Tamam, gidelim oraya doğru. Yaklaştık. Yaklaştık. Evet, gidiyorum. Burada şunu öldürelim. Gel götüne saplayayım. Aynen. Yeter bana bunlar. Şurada da var değil mi? Kendimi çok kastım ya şu an. Gerizekalı. Tamam. Böyle gidelim. Ya sikerim siz gidin oğlum ya. Köpek sanıyorum. Aa tigriler. Aa tigri. Amına kodum çocuğu. Ananı siksin haydo. Oğlum amına kodumun. Bu ne lan? Piçe bak. Şöyle gidelim bari. Adamları görebiliyoruz. Ya oğlum. Kol gidiyor amına kodumun kolu. Geri zekalı ya. Şöyle kaçalım bir. Bunu al. Al onu, aferin. Öldürdüm. İyisin değil mi sen çocuğum? Ananı sikeyim. Aferin. Öldür onu. Öldüremezsen döverim seni. Şimdi bak. Çocuğum bak. Ananı avradını sikeyim. Oo. Oo, öldür. Piçi. Ananı siksin haydi. Ben hiç karışmıyorum ha. Öldürüyor bildiğin o. Aa, sıç ağzına onun. Pardon, onun ağzına sıç. Git oradan. Ben de şurada anana sikeyim. Uf, ne verdim beynine. Adamın beyni. Gel lan buraya. Ölürsün ölürsün. Oğlum anana sikeyim. Gidip gelip duruyor ya. Yine adam sandım. Çık lan buradan. Geri zekalı. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Şimdi buradan oraya zıplayabiliyoruz mu? Gidelim şuraya doğru. Ha geldik. Geldik adamın yerine. Iy, kanlara bak.
Tipe bakalım, nasıl bir insansınız la siz? Milattan önce 10.000 arkadaşlar. Bu devirde tabii ki de böyle olacak. Gelişmiş yine. Ne oluyor lan? Adama çakıyorlar arkadan. Altta birisi mi var kanki?
Uguambrashtar.
Geri zekalı. Ne olmuş la bu adama? Son diyor. Şaka yapıyorum. Son.
Winja Mana.
Night. Evet. Hiçbir şey anlamadım. Birileri geliyor. Gel la buraya. Amına kodumun gerizekalısı. Buradan mı geliyorlar? Sizin ver. Dur. Amına koydum sizin şimdi. Gerizekalılar. Sıçtılar onlar. Heh.
Tiwarnai.
Ağzına sıçarım senin. Oğlum nereye geldin? Ha, sıçtım ağızlarına. Öldü galiba onlar. Gel la buraya. Nereye gittin? Karasko. Ben buradan sönmeden geçmem buraya. Deli mi sikti beni, oradan geçeyim. Adamlar gelir ama. Buradan gelmiyorlar değil mi? Stres ettin beni. Piç. Oğlum adamı da göremiyorum amına. Hadi gelin. Önden ben gideceğim ama. Nereye gidiyorsun yarram? Seni koruyacağım ben. Ağzına sıç onun. Lütfen sıçarım. Aferin. Onu da ben sıçarım. Helal. Ağzına sıçtım onun orospu çocuğu. Üf, ne verdim ağzına. Eline veriyorum oğlum adamları. Oğlum nereden atıyorsun amına koyayım? Geri zekalı. Ne yaptım ben? Hayır, onu istemedim. Tamam. Gel la buraya, nereye gittin? Evet. Gel buraya. Evet, nereye gidiyoruz? Buradan mı? Ha, ağzına sıçtım adamı. Koşsana amına kodumun geri zekalısı. Heh, aferin. Şunları alalım bari. Al ye onu sen, biraz bekleyelim. Bekle lan piç. Ne oldu?
Shaja. Makshan.
Elim acıdı lan. Şöyle şöyle pat pat.
Nuta Taka.
Karush Wi-Fi. Mas Shrash.
<laughs> Helal. Amına kodumun orospu çocuğusu. Şerefsiz. Götüne mızrak koyarım. Aa, sıçtım ağzına. Aha. Yapmak istedim de yapalım.
Magwan.
Sabertooth'u çağırırsam öldürürüm ama ağzına.
Ashayu
Aferin dostum. Sol gözün gözükmüyor bu arada.
Machira. Waicha Sujinafmas. Rashta.
Adamın yaralara bak anasını. Ne bak amına. Tipini beğenmedim adamın. Evet, Air for Hey. Evet, gidelim bir tane daha şuradan bir. Şuraya gidelim bakalım be. Medium zaten. Ağzına sıçarsın Sabertooth'un benim. Gel buraya. Çok kolay şu an. Buranın hassas zaten. Uçurum. Ölmek isteyenler. Ne oldu amına koyayım? Nasıl ateşi geldi? Ne yanıyormuş ki orada? Buraya gidelim de şuradaki ışınlanma noktası yapalım şuraya. Üf, adam buradan giderse ölür ki. Saçma değil mi ya?
Su.
Bunu siktirsin gitsin şuraya. Şimdi gelsin. Çünkü ölüyor. Bir keresinde öldü. Ne oldu lan buraya? Ne oldu? Aa, Nerd Cheddar. Güzel. Ebenin amı. Gitmem ben oraya. Üf. Yaklaştım şu an. Ne oluyor lan? Heh. Geldim buraya. Anladım. Heh. Tamam. Işınlandık mı lan? Burada hayvan da çağıramıyoruz. Hayır amına. Şöyle bir zor olacak mı değil mi? Şey sandım. Evet. Ne oluyor? Geri çekelim bakalım bir daha.
Nereye gidiyoruz? Çık. Aferin. Gerizekalı. Nasıl çıkıyor ondan öyle? Eline verdim. Tekten yapacağım beyler. Amına kodum çocuğun. Ananı siksin. Oğlum. Kafana veririm böyle. Vinca vinca böyle bağırır durursan. Güzel. Güzel şeyler aldık. Tamam. Tamam. Güzel. Kemik. Kemik ne alaka? Kemikler ne yapıyor size acaba? Bunlar şunlar işe yarıyordur. Adamın. Oğlum bir daha gitti. Amına kodumun kolu. Ananı sikeyim. Evet, hareket ettiremiyorum. Anan. Evet. Hayırladım. Ya bak yine gitti ya. Ananı verdim o kafasını değil mi? Aynen. Oğlum çok karanlık. Ananın. Şurada adam varmış. Sen çakarken biz çakardık. Takardık pardon. Adımız Takar. Soyadımız Çakar. Hadi lan gitti buradan. Buradanmış tamam. Hiç göstermiyordu yolu. Yolu. Ananı bacını. Buradan geçilmiyor ki. Ben geri zekalıyım arkadaşlar. Evet burada varmış zaten. Tabii buradan böyle yapacağız. Ben geri zekalı olduğum için bendeki devreler sonradan anlıyor. Evet bu kez oldu. Bakalım şimdi. Girelim şuradan. Gir alta. Şöyle bir. Ananı avradını siksin. Koş, götümüzü sikecekler bunlar. Koş. Oo, ananı avacını. Ödüm ağzıma karıştı yemin ederim. Altıma o ne lan?
Timsah mıydı buradakiler? Ananı bacını. Ağzına gömdüm. Öldü tamam. Şunu da... Tamam. Ananı siktim o çocuğun. Beynine verdim oğlum. Şuradan bir kurtulursam iyi olacak. Ağzıma sıçıyorlar şu an. Amına kodum çocuğun. Gelin la. Yiyorsa gelin la. Ya ananı sırt lan. Burada bir şey geldi gördüydüm. Oğlum nereden geliyorsun? Amına kodumun gerizekalısı. Dibimde ne arıyor? Ağzına verdim. Şu timsahı almak istiyorum oradan. Timsah önemli. Çok önemli hem de. Neredeki timsah? Burada. Amına kodumun. Aferin. Bas. Hadi lan artık hadi. Tamam. İş bitmiştir. Etimiz var zaten. Ananı sikeyim. Oh. Ananı avradını. Orospu. Ödüm bokuma karıştı ananı avradını. Ananı sikeyim. Abi çok kötüydü ya. Ağzıma sıçtı bildiğin. Korkudan ağzıma sıçtım. Evet bu arada nereye gideceğiz? Oğlum var ya. Üstümden kaynar sular aktı yemin ederim.
Ananı sikeyim ardına. Oğlum yeter ya. Oğlum ne kadar çok var ya. Soktum o hayvanları ya. Nereye gidiyoruz? Gidemiyorum ki korkudan. Monakodumun böyle de bir ses yapıyor ki. Ya hiçbir sikim göremiyorum şu an. Koş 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 koş. Sikecekler sikecekler oğlum, bir daha gelecek diye korkuyorum. Heh. Heh. Oh be. Abi ne zordu ya. Böyle görev mi olur arkadaş? Ağzımıza sıçıyordu ya. Gel la buraya. Bunlar açıldı. Sevelim. Ne yapıyorum? Evet arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Bu bölümümüzde sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı yoruldum harbi ya. Şurada atıyor bot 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 bot. Oğlum iki tane geldi, ağzıma sıçıyordu yemin ederim korkudan altıma sıçıyordum. Ne oldu lan? Sus. Evet arkadaşlar, bugün bölümümüzde sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Biz de sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İlk önce kendimi tanıtayım arkadaşlar. Ben 26 Nisan 2001'de doğdum. 15 yaşındayım. Bir abim bir de ablam var. Bir de köpeğim tabii ki de. Onu da videolarını istiyorsanız çekiyorum.